Selam millet. Bir haftalık aranın ardından tekrardan beraberiz. Biraz sürdü bu sefer. Yaklaşık bir 8-9 gündür izin yapamadım. Bu sebepten de video yapma şansım olmadı maalesef. Ben de özledim artık video yapmayı dedim. Artık şu izin gelsin de bir an önce video yapayım, böyle yapıştırayım üst üste birkaç gün boyunca falan. Sonunda başlıyoruz. Bugün kısa bir video, aslında çok da kısa değil ama normalde ben şunu az daha kaldırayım. Uprising mod geldi bildiğiniz gibi. Hop düşme lan. Bir saniye arkadaşlar. Diriliş modu geldi. Normalde ben diriliş modunun direkt videosunu yapacağım. Öyle söyleyeyim. Yani diriliş modu öncesinde küçük bir video olsun mu, birazcık özlemimizi giderelim. Bu açıdan bir video koydum. Bugün izinli olduğum için bütün gün boyunca diriliş modu oynayıp güzel sahneler çıkartıp güzel maçlar çıkartıp yarın diriliş modu ile ilgili böyle bir tahminimce bir 20 dakikalık 20-22 dakikalık bir video yapmayı planlıyorum. Ondan sonra diriliş modu ile ilgili birkaç bölüm yaparım. Aynı bir önceki modda yaptığım gibi Chapter 1, Chapter 2 şeklinde gideriz diye düşünüyorum. Yarın da izinliyim çünkü. Muhtemelen bayağı bir oynayıp güzel video sahneleri çıkarırım sizler için. Bunun haricinde hazırladığım bir zor maçlar videosu var. Böyle ne yaparsanız yapın yenemeyeceğiniz maçlar. Yine bunun haricinde random'da oynadığım böyle FV4202, bir tane de 183 var, bir de IS-4 var. Bununla ilgili de küçük bir video hazırladım. Şu an iki tane videom hazır. Bunun haricinde Uprising modla ilgili oynamaya başladıktan sonra onunla ilgili de bir iki tane video hazırlarım. Yani önümüzdeki 2-3 gün birazcık daha güzel geçecek. Cumartesi pazar çalışıyorum. Ama onun haricinde hafta içi yine 2 gün izin yaparım yakın bir zamanda. Bu sefer bir 8-9 gün sürmez diye planlıyorum. Yani biraz daha fazla video gelecek bu aralar. Sizi birazcık boş bıraktım. Kusura bakmayın. Elimde olmayan sebeplerle diyerekten videomuza devam ediyoruz. Evet, özlediniz mi 183'ü? <laughs> Hiç özlediğinizi zannetmiyorum ama 183 nereden çıktı ya? Leopard 1 diyecektim. Hiç özlediğinizi zannetmiyorum Leopard 1'i ama Leopard 1 ile başlayalım dedik. İlk maçımız Leopard 1 ile. Bu arada var ya, saçlarım uzadı, kilo aldım var ya, bu şey bana yaramadı. Kimseye yaramadı gerçi de. En kısa zamanda spora başlıyorum. Önceki videolarım böyle 2-3 önceki videolarımı izleyenler bilir. Yani yanaklarım dahi şey oldu. Şişti diyebilirim. Spora başlamam lazım. Ama bende öyle bir bünye var ki. Bir spora başladım. Free Legs diye bir şey yapıyordum ben. Google Play Store'da var bu. Her dediğini yaptım 4 ay boyunca. 95 kilolardan 78 kiloya kadar düştüm. Böyle vücudum da böyle tam olmak üzereydi. Ondan sonra abi bir gün bir yapmayayım dedim. Ertesi gün geldi. Ertesi gün de yapmayayım dedim. Yemin ediyorum bırakış o bırakış. 4 ayda verdiğim kiloyu 3 ayda geri aldım. Yani siz aklınız olsun abicim. Eğer spor yapıyorsanız kesinlikle yani bırakmayın. Yarın yaparım demeyin. Bir bıraktığınız zaman var ya, hepsi devamı geliyor. Bir daha başlayamıyorsunuz. İşin komik tarafı, verdiğiniz o kadar uğraşlarınızın sebebi hepsi gidiyor. Yani çok sövdüm kendime sporu bıraktığım için. Yani ne kadar sövsem de az. O kadar güzel kilo vermişsin, vücut yapmışsın var ya, yani gerçekten güzel vücut yapmaya çok az kalmıştı. 4 ayda tabii değil, bu 6 ay yapmıştım toplamda. Yine 6 ayda vücut olmaz da ama en azından böyle bir 2-3 ay daha devam etsem ne kadar vücut olmasa da en azından istediğim kıvama gelecekti. Hiçbir zaman böyle yok şöyle kaslı olayım, yok baklavalar çıkarayım modunda olmadım zaten. Maksat genelde böyle göze hoş gelen yağ oranı bayağı bir az bir vücut yapmaktı. Yaklaşmıştım da bunu yapmaya ama maalesef ki bıraktım ve devamı geldi. Hem kiloları aldım hem yağları geri aldım. Böyle yanlar tekrardan yan tarafa doğru böyle açıldı. Şöyle gidiyordu vücut. Sonra şöyle olmaya başladı. <laughs> Bu konuya nereden geldik bunu da bilmiyorum ama evde yaptım bu arada ben sporu hep. Spor salonuna gitmedim. Ben salon adamı değilim abi. Salonda yapmayı sevmiyorum. Evimin bir tane odası boş. O odada böyle matlar hazırladım. Halter malter aldım birkaç tane. Birkaç tane dumbbell'ım falan var. Onlarla ayrıyetten ilk başta bir Free Legics programım var. Ücretli program. Aylık 30 lira falandı galiba. Yok, 3 aylık 70, 3 aylık 80 liraydı aynen. 25 liraya falan geliyor işte. Bir yarım saat onu yapıyorum. Onun haricinde bir 15-20 dakika, 25 dakika, bazen bilemedin yarım saatte ağırlık yapıyordum. Öyle öyle güzel bir şey tutturmuştum kendime ama bir bıraktık, <laughs> devamı geldi abicim. İlk videoyu da böyle gırgırla yine anlatamadan geçirdik. İlk maçımız Leopard 1 ileydi. 6313 hasar yapmışız. As madalyası gelmiş. 1728'de saf deneyim. İki adamımızı 0 çekmiş buna rağmen. Şimdi ikinci maça geçelim bir an önce. İkinci maçımız T22 Medium'la Helen haritasında. Yakın bir zamanda oynadığım maç. Aslında şu zor maçlar serisini de bir önce koyayım. Maçları oynayalı bir 10 gün falan oldu çünkü. Onun haricinde da son bir haftada pek bir video oynama şansı, video demiş, maç oynama şansım da olmadı böyle. Bir gün girdim, bir saat oynadım. Ertesi gün değil, ondan sonraki gün girdim, bir saat oynadım. Yani bir haftada 2 saatlik maç oynayabildim sadece arkadaşlar. En son şey modunda oynuyorduk işte. Lan modların adlarını da hatırlama özürlüyüm resmen ya. Bir önceki mod işte. Yani yer çekim modunda oynamıştım bayağı bir. Yani yer çekim modunda harbi oynamıştım. <laughs> Aslında var ya, videosunu yayınlamadım. Çok güzel mouse maçları da vardı. Artık dedim esprisi geçti, koymayayım dedim yani. 3 tane daha çok güzel mouse maçım vardı. Onları sonra kaldırdım da favorilerden. Dedim yeter bu kadar yer çekim modu. Normal moda geçelim. Şimdi zaten diriliş modu geliyor. Bu arada ben diriliş... Bu arada şu bulunduğum nokta arkadaşlar rakip takımın ağır tanklarını spotlayabileceğiniz bir nokta. Aklınızda olsun. Yani sadece mediumlar değil. Hatta mediumları spotlamak biraz zor buradan. O tarafa giden ağır tankları spotlayabilirsiniz bu noktadan. Aklınızda olsun. Karşı tarafta böyle ağırları spotlayabileceğiniz bir alan yok. Daha fazla yaklaşmanız gerekiyor. Lafı açılmışken söyleyeyim dedim. Şey modundan bahsediyordum. Diriliş modundan. Diriliş modu geldiği zaman, ilk geldiği zaman ben oyunu bırakmıştım. O zamanlar oynamıyordum. Bildiğiniz gibi yaklaşık bir 4 ya da 5 ay bir aralığım olmuştu benim geçen yaz. Yani geçen yazın ben ne zaman başlamıştım ya oyuna tekrardan? Yani Nisan'da bırakıp Haziran'dan başlamıştım. Mayıs'ta bırakıp Temmuz'da ya da Ağustos'tan başlamıştım. 4 aylık bir aralığım oldu. 4 ay hiç oynamadım. Bu diriliş modu da ilk benim tam böyle oyuna dönmeye başlamayı düşündüğüm zamanlardan gelmişti. Oynayamamıştım. Yani bir maç mı ne, iki maç mı ne oynamıştım, anlamamıştım bir şey. Zaten o ara oyun pek hevesim yoktu. Farklı sorunlar vardı, farklı şeyler vardı. Şimdi bahsetmeyeyim. O sebepten oynama şansım olmadı.
Yorumlardan görüyorum. Birçok kişi çok beğenmiş. En güzel mod bu demiş. Haklı olabilirler. Bugün şey yapacağım. Bugün oynayacağım. Bugün bayağı bir oynarım. Yarın da yorumlarımı bahsederim. Ben Mad Games çok hoşuma gidiyor gerçekten genel olarak. Mad Games yerçekim modundan daha çok hoşuma gitti benim açıkçası. Yerçekim modu çok güzel. Yanlış anlamayın abi. Modların hepsi çok güzel açıkçası. Diriliş moduyla ilgili bugün oynadıktan sonra size yorumlarımı şey yapacağım. Güzel sahneleri bayağı bir şey yapacağım. Basın hesabında oynarım muhtemelen. Her tankı denemek istiyorum. Çünkü her tankın farklı skill'leri var. Farklı özellikleri var. Bir maç oynadım bu sabah. O da lag'tan dolayı oynayamadım. Sheridan'la oynadım. Sheridan'ın modu değilmiş. Bunu fark ettim. Sheridan'la pek keyif alamadım moddan. Şeyi aldım. Neyse bahsetmeyeyim abi. Bugün oynadıktan sonra bahsederim. Şimdi ne yaptık abi T22 Medium'da var. Bütün maçları madara ettik bu arada. Maçlardan hiç bahsedemedim. Hala aynı noktadayım fark ettiyseniz. Çünkü burada atış şansı buldum. Bir ağır tankarı spotlayayım dedim. Bakayım sonra sol taraftan gelen giden var mı? Sol taraftan iki tane medium'ları gelmiş. Ki bizim Type 61'imiz burada sos çekiyor farkındaysanız. Şimdi oraya gidip Type 61'e yardım etsem ne olur abi? Type 61'e de yardım ettiniz. Bir tank falan çektiniz. O Type 61 ölecek. Daha sonra siz tek kalacaksınız. Bu yüzden bu tarz durumlarda çok fazla ilerlemeyin. Bakın full canlı Progetto var nereden baksan. Type 61 öldü burada. Şimdi bir tık ilerledim ama yanına basmayacağım. <clears throat> Şuradan taret kullanmayı deneyeceğim. Daha sonra kaçabileceğim bir yer. Aslında burası birazcık riskli bir nokta. Kaçmaya yetiremeyebilirim ama tabi Progetto bana bakıyor adam. Yalnız taretini aşağı indirdi. Çok ilginç. Tam diyecektim AFK mı oldum, sonra hareket etti. Yani adam bana bakmadan sağ sol yapıyor. Anlamadım. Ping mi girdi? Ne oldu? Bir şey oldu. Neyse uğraştırmadı beni. Zaten o pozisyonda kalsa yine uğraştırmayacaktı. Her türlü bana atış yapamadan ben onu çekerdim ama böyle kalması benim için daha avantajlı oldu. Şimdi onu çektim. Bu orta noktaya geldim. VK'ya oradan bir atış yaptım. Buralarda bir yerlerde bir Obje 268 vardı. Şu an aklım onda. Nereden çıkar acaba diye. Adam bana bakıyor. Bir tane daha denedim. Sadece taret gösteriyorum abi. Bütün maç boyunca gördüğünüz gibi sadece taret gösterdim. Obje gelmiş, hemen fark ettim. Hemen geri çekiliyorum. Bir atış yemeye gerek yok burada. Bu adam biliyordum buralarda bir yerde olduğunu ya da bana basabileceğini ama şimdi bir atış daha yaptım. Burada ters sidestep'e geçtim. Sonradan vazgeçtim. Dedim adam basıyor. <laughs> Ne sidestep abi, bas yardır kaç falan gibisinden. Son anda burada taretini eğip bana vurdu. Ben dedim vuramaz. Yani taretini eğemez diye düşünmüştüm. Eğdi. Obje 268 bildiğiniz gibi eskiden taretini eğemeyen bir tanktı. En son gelen buff'tan sonra 7 derece olmuştu galiba taret eğilmesi. Yani artık tareti eğiliyor. <laughs> Ben umut etmiştim ki eğemez. Eğdi maalesef. Burada bir atış yaptım. Kaçabileceğim pozisyonda olduğum için. O dönene kadar da kaçtım zaten. Şimdi obje buradan beni takip edecek. Ben dedim bir an önce bir VK'yı çekeyim. VK'yı çektikten sonra obje ile bire bire kaldığımda zaten rahat bir şekilde alabilirim. Hiçbir zaman iki rakiple aynı anda şey yapmayın. Bir şekilde kendinizi unutturun abi. Yani karşınıza bir tank almaya bakın. İki tank aldığınız zaman ne kadar pro olursanız olun. Yani hadi iki adam aldınız diyelim ama yani çok düşük canla çıkarsınız oradan.
Yani 2'ye 1 kaldığınız zaman proluğunuzun pek bir avantajı kalmayacak. Proluğunuz avantajı şöyle kalır. Yani adamları çekersiniz ama oradan çok düşük bir canla çıkarsınız. Şimdi ne oldu abi? 1282 canım var hala. Geldim burada ST1 atış yaptım hala. Objenin solda olduğunu bilmeme rağmen. Dedim azıcık vaktim var. Çıktım, atışımı yaptım. Obje oradan bana bakmaya çalışıyor. Bir yandan objeyi kolluyorum. Bir yandan ST'yi kolluyorum. Burada bir tane daha atış yaptım. Adam boş attı gördüğünüz gibi. Neredeyse hiç atış yemeyerek maçın başında yediğim obje 268 atışı haricinde buradan rahat bir şekilde çıktım. Eğer 2'ye 1 kalsaydım, orada pozisyon almaya falan çalışsaydım muhtemelen şu anda 200-300 canla şu ST1'e basmaya tırsacaktım. Bakın bir atış yaptı burada çünkü delebilirdi de. Dediğim gibi her zaman 2'ye 1 durumdan kaçının, 1'e 1 duruma gelecek bir pozisyon edinmeye çalışın. ST1'de aldıktan sonra geriye bir tane IS-4 kaldı. O da Yaka 100 ile uğraşıyor zaten. 5822 hasardayım şu anda. Muhtemelen 7K'ya hasar yakın çıkacak. Yaka 100 delemezse delemez inşallah. Çarptım burada daha fazla hasar vermek için. <laughs> Bayağı da bir canım gitti. Nasıl can puanım yüksek diye çarptım. Yani normalde az bir can da olsam tabii ki çarpmazdım. Yaka 100 sektirdi. Güzel. Tüm can puanı bana kaldı demektir bu IS-4'ün. Bir tane vurdum. Dönene kadar bir tane daha vuracağım. 7009 hasara gelmişiz. Derken sektirdim. IS-4 böyle yan zırhı <laughs> bayağı bir kuvvetli olduğu için sektirebiliyor. Sorun değil. Aldık burada IS-4'ü. Ve 7072 hasar as madalyası da gelmiştir muhtemelen. Güzel bir maç çıkardık. Bakalım tam olarak ne kadar hasar yapmışız. Aynen 7072 hasar ve as madalyası. 1755'te saf deneyim gelmiş. Takımın toplamından yani 3, 4,5, 5, 5,5, 6K'ya yakın hasar vurmuş takım. Ben de 7K vurmuşum. Son maçımız TL7 Heavy ile güzel bir maç çıktı. TL7 bildiğiniz gibi benim şu an kendi hesabımda olan tek ağır tank. Başka ağır tankım yok. Hatta ilk bu tankı kasmıştım ben bu yeni hesabı açtığımda. Niye TL7'yi kasmıştım şu an bilmiyorum. Yani aklımda ne vardı acaba o zaman? Bir de ben genelde bu hesabı hep medium tank amacıyla açmıştım. Dedim full medium oynarım. Hasar odaklı oynarım falan. Gittim daha sonra ilk TL7'yi kastım. Şu an niye kastım hiç hatırlamıyorum. Pişman mıyım? Tabii ki değilim. TL7 benim çok sevdiğim bir ağır tank. Pek ağır tank sınıfında olmayan şarjörlü, biraz da hareketli bir tank. Yani insan ağır tank deyince böyle ağır zırhlı bir şey hayal ediyor. Yani bir IS-4 hayal ediyor, bir E100 hayal ediyor. TL7 böyle bir tank değil. Oldukça hareketli. Şarjör başına verdiği mermi hasar potansiyeli oldukça yüksek bir tank. 5 saniyede 1200 hasarı bırakabiliyorsunuz. Daha sonraki genel doldurma süresi de hiç yüksek değil. Önceden daha yüksekti. Buff aldı. Yani şu anki haliyle TL7 benim gerçekten çok beğendiğim bir tank. Oynamaktan çok keyif aldığım bir tank. Bazı tanklar gerçekten oynamaktan keyif vermiyor. Ne bileyim bir IS-7 olsun. IS-4 demeyeceğim abi. IS-4 zevkli yine de yani. Zırhını kullandığınız zaman IS-4 harbiden keyifli. Topu da güzel.
<clears throat> IS'de olsun dedim, kaldım yalnız orada. <laughs> IS'de gömmüş oldum bu arada. İkinci tank aklıma gelmedi. <laughs> O durumdayım şu anda. Muhtemelen mutlaka vardı da şu an aklıma gelmedi abi. E100 de demeyeceğim. Bu arada arkadan FV4202 gelmiş. Muhtemelen kimse gitmedi diye orada bir gaza geldi. Bu arada bizim oyunun başında Grill öldü değil mi? Şu an fark ettim. Nasıl öldü oradan? Allah. FV merhaba. Sen buraya bastın da aslında burası basılabilecek bir yer değil dostum. Hey dostum. Yani buradan basılmaz öyle şey <laughs> diyemedim. Bam bam diyecektim. Bam bam mı demeyecektim? Heh, pallı küldür diyecektim. Abi bazen var ya video anlatırken söyleyeceğim kelimeyi son anda unutuyorum. Pallı küldür basılmaz dedik. FV4202'de şu an bunun farkında oldu arkadaşımız. Derken üzerine bir tane KPFS atladı. <laughs> KPFS o kadar uğraştın, yukarı çıktın, gittin aşağı atladın abi. Orada tarete eğip de vurabilirdin yani. Niye bilmiyorum. Gerçi o yukarıdaki nokta birazcık sıkıntılı bir nokta. Niye? Oradan taretini eğip böyle aşağı vurabilirsin ama rakibin TD'lerinin pustuğu nokta orayı görüyor. Eskiden görmüyordum madenlerin haritasında. Eski halini hatırlayanlar bilir demek istediğimi. O nokta gözükmüyordu. Artık gözüküyor yani. O noktadan çıkıp aşağı aşağı böyle hasar vereceğim, rahatsız edeceğim modunda olanlar olmasınlar. Rakibin TD noktası, klasik base'teki yatma TD noktası burayı görüyor, üst tarafı görüyor. Yani çok sıkıntılı aslında orası. Yani bildiğiniz gibi eskiden madenler haritasında herkes yukarıya çıkmayı hedeflerdi. Herkesin tek amacı oydu. Harita değiştikten sonra oyunun, yani bu haritanın dinamikleri tamamen değişti. Yani ben artık yukarı çıkmıyorum. Medium'a da çıkmıyorum, light'la da çıkmıyorum. Hiçbir şeyle çıkmıyorum abi. Hiçbir amacı yok yani yukarının. Çıkıp aşağı atış da yapamıyorsun doğru dürüst. Az sağ tarafa gitsen TD'leri mid'leri görüyor. Yani çıkmıyorum. Bazen bazı durumlarda arka taraftaki ağır tanklar sağlamsa, yani orta noktaya gelip bana destek verecek durumunda sadece spot için çıkıyorum. O da çok hızlı tanklarla. Bazen çıkarken yiyebiliyorsunuz da. Yani bir Sheridan, bir Leopard 1 değilseniz oraya spota gelen bir adam sizi yukarı çıkarken arkadaki tank savarlarıyla yem edebiliyor. Bu yüzden artık madenler haritasında üst tarafın pek bir şeyi kalmadı. Modu kalmadı açıkçası. Burada ne yaptığını bilmeyen bir tane VK yakaladım. En sevdiğim rakiplerden. Adamın tareti tamamen sağa dönük. Kime bakıyor acaba? Benden 1200 yemesine rağmen taretini bu tarafa döndürmedi arkadaşımız. Fazla çıkmıyorum farkındaysanız. Base'te yatan bir obje var. Grill sağ tarafa gitti. Adı tarafına gitti. Ama obje 4 hala oralarda. Bu yüzden ben de tamamen kendimi çıkarmadım. Şimdi doldurmaya bekliyorum. Hafif biraz daha çıkıp vuracağım. Bir tane vurdum. Şimdi biraz zorlayacağım. Yiyebilirim. Bir tane daha vurdum. Yemedim. Güzel. Obje buraya bakmıyormuş en azından. Tekrardan doldurmaya geçtim. Bu tarz durumlarda ikinciyi attıktan sonra rahat bir konumdaysanız full reload'a geçin arkadaşlar. Bir tane mermiyle takılmayın orada. Sağda solda 400 vurup sonra 17 saniye beklemek zorunda kalmazsınız. Derken bakın Yaka 100 çıktı burada.
H attı var arasına. Bakın burada hemen arkasına geçiyorum. Bu arada bana niye H attı acaba o? Bakın son atışı yapmadım. Gördünüz mü? Grill'i gördüm burada. Son atışı Yak 100'e yapmış olsaydım grill'e atış yiyecektim. Son mermiyi sakladım orada. Hemen grill'i aldım. Burada da kaçma noktasına geldim. Yak 100 dönene kadar zaten yarım sene geçtiği için ben de bu rahat bir şekilde kaçabildim. İllet bir tank abi Yak 100. Adam dönene kadar ben TL'de bile kaçıyorum yani gördüğünüz gibi. Şimdi tekrardan doldurduğum için atışa geçtim derken AP mermim bitmiş. Sürpriz. Ben bunun farkında değilim tabii ki. Neyse ki M103 çekti. Tekrardan doldurmaya geçtim. Bir tane de 704 var. Muhtemelen fazla bir canı yok. Base'te klasik noktasında yatıyor diye düşünüyorum şu anda. Videonun sonuna geldik. Millet bekleyin. Yarın Uprising Mode demişim. Uprising Mode aynen. Diriliş moduyla beraber tekrardan beraber olacağız. Güzel uzun bir video yapmayı planlıyorum. İşler yolunda giderse. <laughs> Gider gider abi. Bugün evdeyim. Sıkıntı yok. Evet millet. 7487 yanlış görmediysem. 7487 hasar as madalyası 1670'e saf deneyim. Evet, görüşmek üzere.